Şu an Köprülü Kanyon Milli Parkı'na geldik. Irmak aşağı doğru büyük bir suyla birlikte akıyor. Çok güzel bir akıntı var. Görüyorsunuz, mükemmel bir su. Az sonra buradan rafting yaparak aşağı doğru gideceğiz. Görüntü süper, sanki cennetten bir parça gibi. Şu güzelliğe bakın. Suyun akış hızı son derece yüksek. Bu suyun üzerinde rafting yapmak herhalde çok ayrı bir heyecan olacak. Mükemmel bir akıntı var. Rafting için her şey çok uygun. Etrafı da göstereyim. Karşı taraflar yeşillik. Sanki bir Karadeniz bölgesindeki gibi her taraf yemyeşil. Su şöyle yukarıdan doğru geliyor. Yukarıda çam ağaçlarıyla kaplı büyük bir ormanlık alan var. Çok sık bir ağaçlık. Sol tarafta turizm tesisleri var. Rafting yapan tesisler. İnsanlar buraya tesisler kurmuşlar ve e, turistleri rafting yaparak gezdiriyorlar. Büyük bir yaz turizmi, çok büyük bir ekonomik gelir elde edilen bir bölge. Burasını baraj yaparak yok etmek istediler ama yöre halkı direndi ve buna izin vermedi. Şu güzelliğe bir bakın. Bu güzellik baraj yaparak yok edilebilir mi? Buna nasıl müsaade ederdi insanlar ve etmediler zaten. Görüyorsunuz, kuşlar bile suyun üzerinde dans ederek geziyorlar. Mükemmel bir görüntü. Harika bir ortam. Sanki cennetten bir parça. Burada olmak gerçekten insana huzur veriyor. Çok güzel bir su. Köprü Pazarı çayı. Rafting'in merkezi. Türkiye'nin en önemli rafting merkezlerinden birisi. Harika bir ortam.